Türkiye İstatistik Kurumu Denizli'nin e, Haziran ayı ihracat ve ithalat rakamlarını açıkladı. Bu açıklamaya göre Denizli'nin Haziran ayı ihracatı yüzde dört nokta yedi oranında arttı ancak ithalatı ise yüzde dokuz nokta altı oranında artış gösterdi. Bu noktada Denizli'nin en fazla ithalat yaptığı ülke ise Kazakistan.
Türkiye İstatistik Kurumu iki bin on üç Haziran ayı dış ticaret istatistikleri rakamlarını açıkladı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Denizli'nin Haziran ayı ihracatı yüzde dört nokta yedi artarak iki yüz yirmi yedi milyon yüz yirmi iki bin dolara, ithalatı ise yüzde dokuz nokta altı oranında artarak yüz seksen sekiz milyon dokuz yüz altmış sekiz bin dolara ulaştı. Türkiye İstatistik Kurumu Denizli Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Denizli Türkiye genelinde en fazla ihracatın gerçekleştiği sekizinci il olurken ithalatta ise onuncu sırada yer alıyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun yaptığı açıklamaya göre Denizli'den iki bin on üç yılı Haziran ayında en fazla ihracat yapılan ülke Almanya oldu. Bu ülkeye yapılan ihracat yirmi yedi milyon beş yüz on yedi bin dolar olarak gerçekleşti. Almanya'yı sırasıyla on sekiz milyon sekiz yüz on üç bin dolarla Amerika Birleşik Devletleri ve on yedi milyon altı yüz on bir bin dolarla İtalya izliyor. Ayrıca Denizli'ye en fazla yapılan ithalatınsa Kazakistan'dan yapıldığının vurgulandığı Türkiye İstatistik Kurumu Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, Türkiye İstatistik Kurumu Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada iki bin on üç yılı Haziran ayında en fazla ithalat yapılan ülkenin Kazakistan olduğu, bu ülkeden yapılan ithalatın kırk iki milyon iki yüz yirmi bin dolar olarak gerçekleştiği belirtildi. Kazakistan'ı on yedi milyon sekiz yüz otuz sekiz bin dolarla Şili ve on beş milyon sekiz yüz üç bin dolarla Özbekistan izliyor.